Çok pozitif böyle şey günlerden birindeyim niyeyse, böyle şey uyandım yani. Gece çok kötü uyandım. Gece uyandığımda yirmi dakika sonra eee, bir Twitter'a girdim. Muhabbeti biliyorsunuz, haberi biliyorsunuz. Maalesef, maalesef yeniden hala iki bin yirmi birde onca şey üzerine, onca konuşmalar üzerine, onca olaylar üzerine zamanında bunları paylaşmış adamlar, bunları savunan adamlar olmasına rağmen kendi hayatlarında nasıl böyle bir şey yapıyorları kesinlikle hala anlayamıyorum. Hala an- anlayamıyorum. Ee, çok da bir şey söylemeye dilim varmıyor. Sesleri bile ürkütücü, görüntüleri apayrı. Yani bu ee, dünkü olay özellikle, yani oradaki hani kadına olaya apayrı yerimizde içimizde bir üzüntüyken oradaki çocuğun yaşadığını da bir düşünün. Hani kendinizi bir yerine koyun. İleride acaba eee, ne gibi altyapısında psikolojik olarak sorunlarla karşılaşacak ama çok fazla şey okudum. Twitter'da da çok fazla şey okudum. Yani bence artık acilen ama acilen eee, buraya bir düzenleme, caydırıcı, ciddi anlamda caydırıcı bir düzenleme getirilmesi gerekiyor. Bizim kadınları korumayı öğrenmemiz değil de zaten birbirimizi insan olarak korumak içgüdüsü sürekli içimizde olan bir şey. Ailemizi vesaire. Bizim kadınları korumayı öğrenmemizi değil, erkekleri yetiştirmeyi öğretmemiz gerek bence. Yani tek sorun buradan gibi düşünüyorum ben. Yani sürekli ailelerde böyle bir sorun var. Sürekli böyle hep kadın tarafına bir şey deniyor. Hep kız çocuklarına aman şöyle yapma, aman şurada şu saatte olma, aman böyle giyinme orada şu olur. Yani kendi ailemde bile hemen hemen yaşadığım şeyler bunlar. Benim de kız kardeşim var. Ee, ve giyim, kuşam, benim bu konudaki fikirlerimi biliyorsunuz. Herkes her istediğini yapabilir. Herkes her şeyi düşünebilir. Herkes her şeyi bir şeyi savunabilir. Ama ben kardeşime oraya gittiğinde öyle giyinme ya diyorsam bir şeyler eksiktir arkadaşlar. Umarım çok çok kısa bir sürede, umarım çok çok kısa bir sürede benim hiçbir zaman ee, bir şey istediğimi görmemişsinizdir. Hem böyle devlet büyüklerinden ya da böyle e, yetkili kişilerden. E, sürekli söylediğim tek bir şey var. Birincisi kadına şiddet konusu, ikincisi hayvan hakları konusu. Umarım en kısa sürede ikisine de e, büyük büyük güncellemeler gelir ve insanlar artık bunları yapamaz. Caydırıcı bir şey olursa inşallah e, bir daha böyle haberleri duymayız diyelim efendim.
Yani evet, bilmiyorum oradaki engeller vesaireler. Ya bir de insanlara da baktığımızda arkadaşlar, oradaki insanlara da baktığımızda çok enteresan bir şey var yani. Biraz da onu araştırdım dün ben. Ee, yani ge- daha bir ay önce, üç ay önce, iki ay önce aynı konuyu savunmuş insanlar mesela. İ- Daha böyle iki üç ay önce ya, hani çok uzak bile değil. Ama bu nasıl oluyor da kendi hayatında öyle ya da böyle uygulanabilir bir hale geliyor? Gerçekten anlayamıyorum yani. Ee, o an o düşünülebiliyor, başkalarıyla empati kurulabiliyor da yarın nasıl kendisi aynı hatayı yapabiliyor? Gerçekten düşünemiyorum. Ee, umarım Umarım yakında çözülür. Abi mahalleli dövmüş adamı. Konu o değil ki. Konu o değil. Halk ne zaman kendi e, şeylerini bu şekilde aramaya başlarsa işler çok daha karışır arkadaşlar. Hep tarihte de görmüşüzdür bunu. Çok daha apayrı yerlere gider. Bu sefer yarın bir, bir gün doğru olmayan bir şeyi de genelleme e, öyle düşünüyor diye e, bizler de zan altında kalabiliriz mesela. Yani ben buna çok fazla okey değilim. Ve şöyle bir şey de var. Herkes kendi içerisinde. Ya belki mesela yani şunu kafanızda bir düşünün. Şunu sadece kafanızda düşünün. Erkek ya da kadın fark etmiyor. Gerçekten biliyorum ki bu gibi şeyler bile yaşanıyor. Hiç karşımda böyle bir şeyle karşı karşıya kalmadım ama mesela kendi içimde düşündüm. on metre ile ileride öyle bir olay olsa ki bunu Türkiye'de bazı haberlerde yaşadık ve şu anda bundan dolayı içeride birisi var bildiğimiz kadarıyla, değil mi? Bir kadın erkek arasındaki kavgaya karışıyor. Kendini savunurken yanlışlıkla karşıdakini yaralıyor ve o da yaraladığı için e, içeri giriyor gibi muhabbet var. E, bunu da yaşayabilirsin, anladın mı? Birini savunacağım bir şey olacak diye. Bu sefer apayrı olay, yaralanan da oradaki iki üç kişi olabilir. Yani o an o insanın nasıl psikolojide öyle bir şey yaptığını bilemiyorsun mesela. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani ondan dolayı insanlar zaten kendi içerisinde eee, birden müdahalede bulunmak istemiyor. Yoksa eminim zaten içimde burada herkes onu ister. O an hemen müdahalede bulunayım, ayırayım, edeyim. Ama tek başına giden ayırmaya çalışacak bir insan belki orada zarar görecek insan. O da kendi ailesini düşünüyor, çocuğun, çoluğunu düşünüyor, hayat düzenini düşünüyor. Ve birden sanki doğaya kendini hani kaptırıyor. Yani bu yaşanması gereken bir şeymiş gibi düşünüp ben orada olmayayım e, düşünmeye başlıyor. Adamın belki silahı bıçağı var, bilemezsin. Evet işte onu diyorum. Ne psikoloji çünkü yani birkaç ay önce bunu savunmuş adamın o gün onu yaparken yani ne olduğunu hani ki biz dışarıdan baktığımızda bile anlayamıyoruz ya. Baktığımızda bile anlayamıyoruz yani, düşünün.
Umarım çok çok kısa bir sürede e, düzelir bu durum. Oradaki konularda ne engel, hiç biz yasa boyutunu bilmem ne boyutunu çok fazla bilmeyiz ama e, Twitter'daki hashtagler olsun, sosyal medyadaki destekler olsun, birebir kendi hayatımızdaki bireysel destekler olsun. E, elimizden geleni yapmalıyız arkadaşlar. Yani bu sadece gençliğin konusu değil çünkü bu herkesin konusu. Orada olunca da sen suçlu e, oluyorsun. Yapan kişi serbest bırakıyor. İşte o sistemde biraz bir şey var. Çünkü bu sefer kendi hakkını aramaya başladığın anda e, o da yasak. Çünkü bu sefer de polisimiz, askerimiz var. Anladın mı? Ama onların işte o anda bulunmadığı bir yerde sen bir şey yaptığında e, senin de başın belaya girebiliyor vesaire gibi. Yani e, belli başlı bence düzenlemeler ol- olması lazım. Nefsi müdafaa demiş. Ama e, dediğim gibi eğer bir yerden sonra sürekli halk bir şey, yani o diyorsunuz ya oh be e, işte orada dövmüşler rahatladık. Ben buna mesela katılamıyorum. Yani karşılığı bu mu? Hayır. Yani ka- bunun hiçbir türlü karşılığı yok. Şimdi o kişiye istediğini ver. O çocuğa istediğin hayatı yaşat. O yani parası olsun, mülkü olsun, mutluluğu olsun hep o an aklında olacak, anladın mı? Yani hep o o anı yaşıyor olacak. Bunun karşılığına ya bunun karşılığı budur. İşte şu an çözüldü gibi bir durum maalesef yok. Bu apayrı bir travma yani. Buradaki psikoloji çok da önemli. Psikoloji demişken sadece fiziksel değil arkadaşlar buradaki dediğimiz olaylar. İstemeden bile belki hayatınızda şu an ilişkinizde vesaire psikolojik şiddette bulunabiliyorsunuz karşınızdakilere. Ben çok fazla böyle mesajlar görüyorum ya. Çok fazla. Yani bir erkek ya da kadın fark etmez. Buradaki erkek kadın ayrımını yapmıyorum. Senden ayrılmak isteyen birine bile daha ters davranırsan, o kişi senden ayrılmak istemiyorsa, bunun artık sıkıntısına giriyorsa o kişi ya sana zarar verir ya kendine zarar verir. Bu da mesela psikolojik şiddete apayrı bir örnek. Yani her şey yaşanabilir arkadaşlar. Her şey olabilir. İlişkilerde yani sürekli karşılıklı olarak birlikte, aynı öyle Allah korusun intihar gibi. Çok fazla çevremizde böyle muhabbet var. Çok fazla böyle ailelerimizde onun bir şeyiymiş, bunun kuzeniymiş. Hep duymuşsunuzdur yani. Ee, yani sürekli bunu düşünürüz. Özge ile bak çok çok iç konumuzdur. Çok özelde konuşmuşuzdur ama birbirimize sürekli saygılıyızdır mesela. Özge ile bizim konuşmadığımız bir dönem de oldu hatırlarsınız. Böyle ayrı kaldığımız bir dönem de oldu. Bunu geldik nasıl açıkladım ben size? Çünkü buradaki linç kültürü de ayrı. Sosyal medyadaki de ayrı. Bir ünlü bir ünlüyle ayrıldıktan sonra o daha ünlü olan hep el üstünde tutulur. Daha ünsüz olan sürekli göm. O böyle yaptı, şöyle yaptı. Belki hata daha ünlü olan da. Anlatabiliyor muyum? Yani bunların hepsi, e, burada konuşulanların hepsi Hani maruz kalınan bu psikolojik şiddet ya da kadınlara bakış açısı. Şimdi bir e, muhabbetten dolayı e, kalkıp mesela o reel küfürü ederken bunun işte anasını babasını şöyle yapmak lazım dersen bu da mesela apayrı bir olay. Yani o zaman da bir şiddete bırakıyorsun bir insanı, bir kişileri, bazı kişileri hani zan altında bırakıyorsun direkt, anladın mı? Bana çok korkutucu geliyor mesela. Yani bunun goy goy arasında yok bilmem ne yapayım sikeyim falan filan muhabbeti değil de e, bir kadına karşı bireysel karşılıklı olarak sövüp daha üste çıkma meselesi bana mesela çok apayrı geliyor. Kadın erkek orada fark etmez ya. Yani kendinden güçsüz görüyorsan fiziksel ya da maddi, manevi e, bu zaafları kullanıp insanlara yüklenirsen bu da bir şiddettir arkadaşlar. Bunların sürekli aklınızda bulunsun. Yönlendirme yapıyorsunuz. Salakça bir hareket yapmış Twitch yayıncısı. Kadın olsun erkek olsun. Birisi bir yerini açmış, öbürü bilmem ne konuşuyormuş. Diğeri bilmem ne konuşuyormuş. Sizin yorumlarınız o kişiye beş olur, on olur, elli olur, yüz olur, iki yüz olur. üç yüzüncü de belki hiçbirini takmaz üç yüze kadar. üç yüz birinci kişi öyle bir laf eder ki belki hayattan soğuyup yani bir gün kendi canına bile kıymayı düşünebilir, anladın mı? Nerede yanlış yaptım diye. Yani sürekli bu konularda yapıcı, olumlu, yorumlayıcı, doğru tarafa çeken kişi olursak birbirimizi hiçbirimiz hata yapmayız. Örnekler de var. Aynen öyle bileyim. Yani yarın bir gün ben hata yaparsam bana kalkıp linç girişiminde bulunursa, ki kaç kere belli başlı şeyler yaşandı. Hata bile değildi benim yaptığım. Sadece kendi yorumlarımda benim bakış açımı bildiğiniz için ben psikolojik olarak kendimi çok toparlayabilir seviyedeyim. Ama herkes böyle olamaz. Ee, yer yer benim de çok düştüğüm oluyor. O zaman da siz yanımda oluyorsunuz, belli bir şeyler yaşıyorum. Ama yanında olmayan insanlar için ya bu lükse herkes sahip değil. Diyorum ya, Allah'ın bana verdiği en büyük şeylerden birisidir sanırım. Yani kendi ailem, aileme bakış açım, insanlığa bakış açım artı buradaki insanlar. Çünkü benim kafamı çok fazla açıyorlar. Beni çok mutlu ediyorlar. Beni bir yerden bir yere taşıyorlar. İnsanlar gözünde de, kendi gözlerinde de, benim içimde de. Ama herkes aynı şekilde bu e, yetilere sahip değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bundan dolayı genel olarak sosyal medyadaki kültür olsun, reel hayattaki fiziksel çok kaslı bir insan olabilirsiniz. Bilmem ne olabilir. Yani birini fiziksel olarak ezmek olsun, erkek kadın fark etmez, okulda, dışarıda, sevgili olarak. Biri sizden ayrılmak istiyorsa belki daha iyisi, daha hayırlısı budur. Bir daha karşınıza bir kadın gelmez, bir erkek gelmez diye bir şey yok. Ne bir erkek için kendi canınıza kıymayı düşünün, ne bir kadın için yani ben bir daha biriyle birlikte olursa bilmem ne yaparım, giderim bilmem kaç yılda yatarım deyip özgürlüğünüzü kısıtlamayı düşünün. Lütfen sadece ve sadece düşünün. Bunu istiyorum. Teşekkür ediyorum. Benim görüşlerim de bu kadar diyorum efendim.
Biraz da ee, kafa dağıtalım. Bu arada sağlıksal olarak da iyiymiş. Ee, güzel haberler gelmiştir. Ee, şey gelmiş Twitter'a. Bizim çocuklar da gönderdi. Aynen aynen. Aynen bizimkiler de gönderdi. Şükür. Şükür yani. Ama şükrettiğim şeye de dönüp bir bakalım yani. Bir insanın bir insana zarar vermesi üzerine şansa keder bir şey olmaması üzerine de şükür ediyoruz şu anda. Keşke konuştuğumuz konular çok daha farklı şeyler olsa. Keşke. Keşke. Büllüğünü ağzımda gevelerim adamsın mı? Baba biz ne diyoruz? Biz neydeyiz adam bak yeminle durmuyor ki. Durmuyor durmuyor. Kafa durmuyor ya. Bu on beşler, on altılar, on yediler sürekli böyle arkadaşlar. Günde yedi kere. Allah diyorum bak. O yoksa olmuyor. Olmuyor. Herkes geçti. Herkes o şeylerden geçti. Yaşlardan geçti. Anlatabiliyor muyum? E tabi canım. Versace tişört mü? E giyme. Bu adam da giymesin ha o zaman. Bu muhabbet de buraya mı geldi yani? Sonucu bu mudur bunun? İyi bu giymesin bu adam. Üf. Ayıplarlar diyor. <laughs> Ayıplarlar.